Onu o tarihler şimdi şey telefon görüşmeleriyle ilgili tarihler gelecek. Hani oradan çıkartacağız herhalde. O telefon görüşmeleriyle yapılan tarihler oradan çünkü tam e, Abdullah Bey de onu şey yapamaz herhalde. E, bu hani e, Fatih Bey'in sizi arayıp hani telekomla siz girmeyin, biz Doğuş'ta gireceğiz dediğiniz şeyin ne zaman olduğunu hatırlamıyorsunuz değil mi? Hatırlıyor musunuz?
Tarihi mi ne zaman olduğunu? Orada çıkartmadılar mı?
Evet.
Çıkartmadılar mı?
Yok, onu çıkartıp daha çıkartamadılar. E, mesai saati bitmişti çünkü.
Ne, ne zaman, ne zaman, ne zaman, neyi istiyorlar? Hangi tarihi istiyorlar?
Bu Fatih Bey arayıp
Sesini gel, alamıyorum sesini.
e, Fatih Bey arayıp bu telekom ihalesine girmeyin, biz Doğuş'ta gireceğiz dediği hani bu bir telkin gibi hani siz de sallamadınız.
O tarihi hatırlamıyorum. O, o tarihi şeyden, e, ta, telefon kayıtlarından bulabiliriz. Ben hatırlayamıyorum.
Ha, ben de öyle. Şeyde
Ama şey, en son açıp şey yaptık, tarih belli. O şeyde ilk haber çıkan tarih.
ha, ilk haber çıkan tarih o en son açık hakaret ettiği tarih değil mi? Şimdi ben avukatların yanındaydım ya, kısaca bahsedeyim mi size durumdan?
He?
Bir avukatın yanındaydım da avukatın oradaydık.
Evet.
Şimdi şey diyor e, ya diyor bu ceza şeyi çok önemli şey diyor. Tamam teslimler falan şey de diyor. Şimdi Ali abi yoktu. Ali Bey dışarıdaydı, başka yerdeydi de. Bu e, bu ceza şeyi diyor, bunlara vurduk mu indirmemiz lazım. Elimizdeki şeyler çok güçlü diyor şey olarak diyor. Ama hani şu şahitler de şudur budur hani bunlar tam netlik kazansın.
Tamam, tamam.
İstersen Abdullah Bey döndükten sonra bunu açsak daha doğru olur diyor.
Tamam. Net. Hayır, net, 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 her şey net. Her şey net, tamam mı?
Efendim?
Ya Ali, her şey,
Her şey net diyorum. Her şey net. Ali Bey ile görüşeceğiz şeyle. Tamam mı?
Ha, şeyden MİT'ten şey mi geldi?
Ali Bey nereden? Ali Bey bu işi bitirecek.
Alo.
Onlar Ali Bey bir şey.
Alo.
Efendim.
Alo.
Alo. Efendim. Ne? Duyuyorum sesini.
Alo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Şimdi ne zaman geliyorsunuz?
Sağ olun. He, gelmiyorum da artık buradan talimat şey yapayım. Gelmeme gerek var mı?
Efendim?
Devam edin. Siz devam edin dedim. Ben buradan gelmeden talimat verip yapacağım.
Hayır, hayırlısı olsun yani ben o şey yaptı, direkt sizi arattırdım.
Allah, Allah razı olsun.
Ben de hemen vereyim dedim ki ne zaman Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Sağ olasın.
Ee, normal programında birkaç bir şey daha bir konu var bana iletti.
Şimdi hocamızla da beraber dua.
Onları da size iletmem gerekiyor. İşte geldiğinizde bir haber ederseniz onları da bir kısa bir buluşup size vereyim.
Şimdi peki bana sabit, sabit numara ver bana istersen. Bir S M S'e gönder, orayı arayayım. Şimdi.
Yok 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 yüz yüze görüşmemiz lazım.
Tamam, tamam. O zaman gel, gel gerekir mi? Bayramda geleceğim. Geç mi olur?
Yok tamam, sıkıntı yok. Ne zaman yani tam ne gün ne zaman geleceksiniz?
Efendim? Efendim abi?
Alo.
Efendim abi?
Nasılsınız?
Teşekkür ederim abi. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Geçmiş bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun abi. Çok teşekkür ederim.
Şey, Erkan Bey gelmişti bir şeyde, o nasıl bir bakabildiniz mi?
Sağ olun canım abi.
Oradan bir şey var mı?
Efendim Müsteşar Bey bizzat kendisi ilgileniyor. Ee, ben notların hepsini kendisine verdim. Kendisi bizzat ilgileniyordu. Bir sorayım, dönüş yapayım efendim ben size.
Ben ben bugün Ankara'ya bir geleceğim. İki buçukta falan şeyimiz var. beş kırk beşte dönüşüm var.
Hı hı.
Yani, yani böyle bir e, arada vakit bu şey olabilirse bir, bir beş on dakikalık bir merhaba da diyebilirim.
Olur. Olur efendim. Ben bir bakayım çünkü biraz yoğunluk var. Bugün hep dışarıda olacak ama ben bir şekilde
Tabii tabii ya, ya şey iki, iki buçukta bir, bir randevum var.
anladım efendim.
Belki üç buçuk dört civarında olursa olur. Olmazsa hiç gerek yok yani.
Tamam. Ben bakacağım. Bir konuyu da soracağım.
Rahatınıza bakın, tamam.
Size bilgi vereceğim efendim. Tamam peki.
Tamam. Çok sağ olun, sağ olun.
Tamam abi. Saygılar abi. Sağ olun.